Gençler selamlar, ben S M L Hoca, S M L Hoca Matematik kanalındasınız. Arkadaşlarım bir konu bir soru serisinde muhteşem bir mantık sorusu kendim yazdım. Hadi bakalım siz de beğenecek misiniz soruyu? Beğenirseniz arkadaşlar yorum kısmına mutlaka belirtmeyi unutmayın. dört tane önermemiz var. P, Q, R ve S. P veya Q'nun değili ise R ve S'nin değili önermesinin yanlış olduğu bilindiğine göre A B C D noktalarının yeri hangisidir diye sorulmuş sevgili gençler. Şıklar sağ tarafta, alt tarafa sığdıramadım. Şimdi arkadaşlarım bizim elimizde nasıl bir önerme var? Ben hemen size şurayı şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bizim elimizde bu şekilde bir önerme var arkadaşlar. P veya Q'nun değili ise R ve S'nin değili, bu önerme neymiş? Yanlış. Şimdi bu önermenin yanlış olabilmesi için sevgili gençler ne olması lazım? bir ise sıfır olması gerekiyor ki biliyorsunuz ise bağlacının sonucu sıfırsa buna yüz kuralı demiştik. bir ise sıfırın sonucu sadece sıfırdı. Demek ki bu kısım sıfır. O halde ben diyorum ki içerideki R ve S'nin sonucunun bir olması gerekiyor ki birin değili sıfır olsun. R ve S bir ise gençler V bağlacının sonucunun bir olabilmesi için ikisinin de bir olması şarttı. bir ve bir sadece birdi. O halde R doğru söylüyor, S de doğru söylüyor diyebiliriz. Peki geçelim sağ, soldaki kısma. P veya Q'nun değili bir. Yani sevgili gençler içerisi P veya Q dediğimiz yer ne olacakmış? sıfır. Çünkü sıfırın değili bir yapar. Peki veya bağlacının sonucu sıfırsa iki önermede sıfırdır. Yani P'de Q'da yalan söylüyorlarmış arkadaşlar. Peki gelin şimdi cümlelerimize bakalım, önermelerimize bakalım. P önermesi ne demişti? A noktası analitik düzlemin birinci bölgesinde veya, bakın buradaki veya şöyle olan veya ikinci bölgesindedir denilmiş. Yani arkadaşlar A noktası analitik düzlemin birinci bölgesinde, şimdi P veya Q gibi düşünelim ya da P demeyelim, P'yi kullandık çünkü, A veya B önermesi diyelim, tamam mı? Birin, bunun sonucu ne olacakmış? Bakın yanlış olacakmış. Bu, bunun sonucu yanlışsa ikisi de yanlıştır. Yani sevgili gençler A noktası analitik düzlemin birinci bölgesinde ifadesi yanlış. A noktası analitik düzlemin birinci bölgesinde olan sadece Denizli var. Bu gitti, yanlışmış. Veya ikinci bölgesindedir. E, ikinci bölgesinde olması da yanlış. Dolayısıyla A'nın ikinci bölgede olduklarını da eleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani cevabımız C veya D değilmiş arkadaşlar. Pekala devam edelim. B noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde ise A noktası üçüncü bölgesindedir. İse'nin sonucu sıfır çıkmış. İse'nin sonucu sıfır ise bu sadece bir ise sıfırla mümkündü. Demek ki ilk cümlemiz doğru. Yani B noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde doğru. Bakın ikinci bölgesinde. Bakın ikinci bölgesinde. Demek ki burada B'ye veda ediyoruz. Ve A noktası üçüncü bölgesindedir demiş. Yani sevgili arkadaşlarım A noktası üçüncü bölgesindedir cümlesi yanlış olduğuna göre A noktası üçüncü bölgede olmayacak. üçüncü bölgede olan Adana. Dolayısıyla bu da gidiyor. Geriye sadece Edirne kalıyor. Diğer ikisini de okuyalım. C noktası analitik düzlemin birinci bölgesindedir. Evet bakın birinci bölgesindeki doğruydu zaten. D noktası diğer noktalardan farklı bir bölgede. Evet, D noktası diğer bütün noktalardan farklı bir noktada sevgili gençler. Evet, çok güzel bir sembolik mantık sorusuydu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ve olabildiğince Ö S Y M tarzı yazdığım soruyu sevgili arkadaşlar, soru sizlere umarım çok büyük katkılar sağlamıştır diyelim ve sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.